Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Telekom'da TL transferi yani TL gönderme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Lira paylaş servisini kullanarak kolaylıkla siz de gönderim gerçekleştirebilirsiniz. Ücretlendirme burada yer almaktadır. Lira gönderme ücretleri detaylı olarak detaylarına kullanım bilgisine bakalım. 9235'i arayarak bu gönderim işlemini gerçekleştirebilirsiniz ama SMS de en güzel ve en kestirmesiz yani dolanmazsız yoldur. Lira iste, lira göndermenizi istediğiniz kişinin numarasını yazın, bir boşluk bırakın. Kaç lira istediğinizi yazın, 9233'e kısa mesaj yollayın. Karşılığınıza onay mesajı gitsin. Kabul ederse liralar anında cebinize gelsin. Lira göndermek yani lira transferi yapmak istiyorsanız lira göndermek istediğiniz kişinin numarasını yazın. Bir boşluk bırakın. Kaç lira göndermek istediğinizi yazın. 9235'e kısa mesaj yollayın. Yeterli miktarda bakiyeniz varsa lira gönderimi gerçekleşecektir. Yıldız 100 kare ile telefon işlemleri merkezi üzerinden bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Türk Telekom online işlemler, Türk Telekom mağazaları üzerinden de yine lira yani TL transfer işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.